Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size şeyi çekmemiş bu videoda. Bu videoda o neyse arkadaşlar, bu videoda yemleri neden azalıyor onu anlatacağım. Sen yemler de azalıyor, yemler bozuluyor. Nasıl yemler doğruyor, yemler azalıyor. Bilgisayar yemler bozuluyor, inansı yemler bozuluyor. Yani yem oturması yapamıyor. O için çaldım. Hatta başlayayım. Şimdi yemler bozuluyor, yemler bozuluyor. Hatası yem kaçıcı yemi. 4 gavat yemi var arkadaşlar. Senin sesi. 3 gavat olmaz. 2 kalem açısı yapacağım. Yani yemler bozulduğu için arkadaşlar hatası 4 5 yem. Yemleri bozuldu böyle. Fridosmuş yemler. Frindos yemi da sen yaptı da 200 gavat maliyeti gitmişti yemi. Hani para olduğu için hani yoktu arkadaşlar yem satılmaz. Burada da işte yemleri satamazdı demiş arkadaşlar. Yani yemleri satılmıştı demiş arkadaşlar. Yani yemler biraz suda yoksa arkadaşlar. Yoktu arkadaşlar. Şey yoktu arkadaşlar. Yoktu arkadaşlar. Bu videoda 100 kare arkadaşlar, 100 kare arkadaşlar bu videoda.